Merhaba, ben Mert Hoca. Evde tenis öğrenebilmeniz için bir videoyu hazırladım. 7'den 70'e herkes bu videodaki hareketleri deneyebilir. Malum bu süreçte spor salonlarına gitmemiz oldukça zor. Evde yapılan antrenmanlar önem kazandı. İleri seviye tenisçilerin evde antrenman yapması gerçekten çok zor. Ancak tenise yeni başlıyorsanız şanslısınız. Bu video tam sizler için olacak. Evde tenis oynamamız için gerekli ekipmanlarımız neler? Bir tane raket, bir tane tenis topu bizim işimizi görecektir. Çünkü hepimiz gönlümüzün Federer'i, Nadal'ıyız. Ancak evde tenis oynuyoruz. Bunun için profesyonel ekipmanlara ihtiyacımız yok. İlk deneme dersi olarak düşünelim. Raketinizin olmadığını düşünüyorum. Denemek istiyorsunuz tenisi. Evde bulduğumuz bakın bir tane tava yardımıyla ilk dersimizi yapabiliriz. Evde bulduğunuz herhangi bir topla da bunu deneyebilirsiniz. Ancak top alacaksanız sizden bir ricam olacak. Teniste bizim yumuşak top dediğimiz toplar var. Gördüğümüz gibi renkleri kırmızı, turuncu. Sizden ricam yumuşak top yani easy ball almanız. Bunun nedeni komşularımıza rahatsızlık vermek istemeyiz. Bizim sesimizden, normal tenis toplarından pat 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 çok rahatsız olabilirler. Bir diğer nedeni easy ball'larla tenis öğrenmemiz daha kolay olacaktır. Haydi hep birlikte ilk dersimize geçelim.